Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dört Ekim Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın İzmir'de gün üzerinde dokuz koşu bir program vardır. beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. dört numara Burakşah alternatif bankodur arkadaşlar. dört numara Burakşah alternatif bankodur. Rakip beş numara Empirsan, sekiz numara Şirinoğlu, bir numara Galvatron, iki numara Speed Force ve üç numara Yaya. Yani Burakşah ben güveniyorum arkadaşlar. Saat altıda ikinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çiğ. iki numara pardon üç numara Misliva alternatif bankodur. üç numara Misliva alternatif bankodur. Orta ölçekli kuponlar yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Rakip olarak sekiz numara D M, dokuz numara Hisar Güzeli ve on numara Kıvrık diyeceğim arkadaşlar. Hatta daha büyük oynayan arkadaşlarımız bu dört numara otuz altı var. Onu da değerlendirebilir. Saat altı buçukta üçüncü koşu kısa vade yedi üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çiğ. Buraya katım iki numara Mandalorian alternatif bankodur. iki numara alternatif bankodur. Orta ölçekli kuponlar için mis oynayan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Rakip üç numara King Jackson, bir numara Kafkas Bey'i ve sekiz numara First Samuel. sekiz numara First Samuel. Yani iki alternatif bankodur. Rakip üç bir sekiz arkadaşlar. Saat yedide dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on beş, Yamak iki, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre çim. Burada ilk atım dokuz numara Sevda. Daha sonra iki numara Yiğitoğlu. üç numara Asu Hünkar. beş numara Özburgaz. bir numara Adamım. on numara Peksus. on bir numara Landing.
Saat yedi buçukta beşinci koşu Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada iki numara Gülalar bankodur. iki numara Gülalar bankodur. Umut ederim bizi mahcup duruma çıkarma, düşürmez arkadaşlar. İki tane rakip önereceğim arkadaşlar. Bir on bir numara Pamuk Yürekli ve sekiz numara Bilek Tepesi. Bir de daha büyük oynayan arkadaşlarımız yedi numara Aslan'ın kızını değerlendirebilir. Arkadaşlar iki numara bende bankodur. Şayet ilk ayakta dört numara Burak Şah banko atan arkadaşlarımız veyahut da Mistiva'yı banko olarak düşünen arkadaşlarımız bu Gülaların yanına önerdiğim atları değerlendirebilirler. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılı ganyanın son ayağıdır. Kısa vadeydi. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Bunun ilk atı üç numara Keep Your Distance. Daha sonra beş numara Sklaki. yedi numara You Are The Best ve bir numara Edward. dört at önerdim arkadaşlar. Saat sekiz buçukta yedinci koşu şartlı dört, dört yaş Araplar iki bin metre çim. Burada atım beş numara Kazanlı. Daha sonra sekiz numara Ekmezinoğlu. altı numara Kızıma İsma. dokuz numara Hayat. on bir numara Barutan. on iki numara Mecitözü. on numara Arslan Kraliçe. bir numara Ahmet Ali. iki numara Oğuşa. üç numara Usulca ve dört numara Karaçula diyeceğim. Yani burayı hemen hemen kapattık arkadaşlar. Burası zor bir koşu. Ben çalışım çalışım işin içinde çıkamadım arkadaşlar. Yani burada gelmeyecek at yok arkadaşlar. Ondan dolayı fazla at önerdim. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Arkadaşlar saat dokuzda sekizinci koşu. Handikap on dört. üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre çim. Burada ilk atım bir numara Red, Red Apple. Daha sonra iki numara Badenur. üç numara Kapuş. on bir numara Defne the Girl. Orta ölçekli kupalar için bu dört at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara İlk Buse, beş numara Şagaga ve on iki numara Maya Hanım'ı da değerlendirebilir.
Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim. yedi numara Lollipop alternatif bankodur. yedi numara Lollipop alternatif bankodur. Rakip olarak dokuz numara Çavdar Güzeli, üç numara Karaman Kağan, bu at Kurtelerin atıdır arkadaşlar. Daha sonra da bir numara Alaçatı Ağası. Şayet yedi numara Lollipop'u banko atmayan arkadaşlarımız verdiğim üç atı değerlendirebilirler arkadaşlar. Arada iki numara Erdos var. Onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört, dört tane rakip önerdim. yedi numaraya dört tane rakip önerdim arkadaşlar. Kısaca bir analiz yaparsak şöyle arkadaşlar. Son ayakta yedi numara Lollipop alternatif bankodur. Burada ilk etapta üç, bir, iki, on bir dedik. Daha sonra üç at daha önerdik. Buraya çok at önerdik. Az çektik hemen hemen. Buraya dört at önerdik arkadaşlar. Gülalar banko dedik arkadaşlar. Buraya çok at önerdik arkadaşlar. iki numara alternatif banko dedik arkadaşlar. dört numara pardon üç numara Misiva alternatif banko dedik arkadaşlar. İlk ayakta ise dört numara Burak alternatif banko dedik arkadaşlar. Yani birinci altılı ganyan üzerinde toplam dört tane banko adayımız var arkadaşlar. Arzu sizindir, tercih sizindir arkadaşlar. Benim çalışmam bu şekilde arkadaşlar. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim sizlere bir faydamız dokunur. Şayet iki numara Gülalar gelse arkadaşlar, birinci altılı ganyanımız bitmiş sayılır arkadaşlar. Ben değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerinde yapılan kurgulardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar.